Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün İzmir Kiraz'dayız ve yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Davut Bey bulunuyor. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Davut Kaya, kardeşim Mehmet Kaya ile beraber Nostalji Vadisi'ni Kiraz'a 4 ay önce açtık. Yani 3-4 tane daha iş yeri açtık buraya şey yapmak. Kiraz'ı seçmemizin sebebi kirazımızı daha geliştirmek, daha çok imkanları şey yapmak. Mesela biz açtığımız bu firmada Nostalji Vadisi'nde içecek çeşitlerinde yani Türkiye'de bulunan bütün sıcak içecek çeşitlerinde 24 tanesi bulunmaktadır. Soğuk içecek çeşitlerinde yine hakeza 24 tane bulunmaktadır. Yani şu Nostalji Vadisi'nde sıcak ve soğuk içecek çeşitlerinde hepsinde yani kimsenin İzmir'e ya da İstanbul'a başka bir yere gitmesine gerek yok. Bütün imkanlar burada bulunmaktadır. Yani
O zaman biraz da ürün yelpazemizden bahsedelim.
ürün yelpazemizde kahvaltı çeşitlerimiz var. Yani fast food tarzı alternatif şeylerimiz var. Soğuk içecekler, sıcak içecekler hepsi var. Hamburger, pizza, tost çeşitlerimiz hepsi var.
Pasta çeşitlerimiz var.
Waffle, pasta çeşitlerimiz var. Waffle var ayrıca helvalı dondurmamız var. Çiğ köftemiz var. Mısırımız var. Dondurma çeşitlerimiz var. Yani şöyle diyeyim, bir insanın bir alışveriş merkezine gitmesine gerek yok. Her istediği tat, lezzetler bizim Nostalji Vadisi'nde bulunmaktadır. Yani açmamızın sebebi de işte burayı açmamızın sebebi de Kiraz halkının fazla para harcamadan yani uygun fiyatta burada istediği tadı bulması için açtık.
Uygun fiyatlı
Yani Kiraz'a yeni bir soluk yani açmak için evet.
girişimde bulunduk. Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen olmazsa olmaz. Hijyeni burada nasıl sağlıyoruz Davut Bey?
Hijyeni burada biz eldivenler kullanarak yani bütün personellerimiz eldiven kullanarak, bone kullanarak yani hijyene aşırı derece dikkat ediyoruz. Zaten hijyen bir iş yerinin olmazsa olmaz yani.
Olmazsa olmaz.
Çünkü temiz bir müşteri geldiği zaman, temiz gördüğü zaman zaten istediği tadı tamam ben burada rahatlıkla yiyebilirdi ama girdi yani her taraf leş gibi gördüğü an yani Girmeden Evet.
Geri döner. Doğru. Yani baktığımızda kendimizin yemeyeceği herhangi bir yiyeceği kesinlikle müşterimize sunmuyoruz diyebiliriz.
Aynen. Aynen. Yani müşteriye kesinlikle sunulmaz çünkü müşteri veli nimetimiz yani zaten onların sayesinde para kazanıyoruz. Yani bir işletme varsa, müşteri varsa işletme vardır. Müşteri yoksa zaten işletme yoktur.
Aynı anda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Aynı anda içerisinde 80 kişi, dışarısında da 50 kişi, toplam 130-140 misafirimizi ağırlayabiliyoruz. Ayrıca burada canlı müzik de yapıyoruz. Kiraz'da böyle bir etkinlik yoktu. En azından insanlar eğlensin, eğlenmek için başka bir yere gitmesin diye yani bütün imkanları Kiraz'a getirdik.
Harika. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Sağ olun, çok sağ olun.
Peki saat kaç kaç aralığı ve hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz?
Sabah 7.30, akşam 12 arası faaliyet gösteriyoruz.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi de yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Mehmet Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Mehmet Bey kimdir?
Mehmet Kaya, Nostalji Vadisi kurucu ortaklarından birisiyim. Biraderimle, abimle beraber işletiyoruz biz bu sektörü. 43 yaşındayım.
Harika. O zaman biraz da şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim sorulardan bir tanesi aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran özellikleriniz. Çünkü baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz var.
Ürün yelpazesinin genişliği, şimdi bizde olmazsa olmaz. Yani her şey var. Bütün ürünlerde sıcak soğuk içecek ve tatlı çeşitlerinden. Bugün çoğu insana hani bu şekilde hizmet veren gıda sektöründe kahvaltısından tutun, aparatif olaraktan köfte, nugget ve üzerine tatlı yiyip güzel bir vakit geçirebilecekleri bir ortam burası.
Evet.
Yani çoğu sektörde bir sektör vardır, sadece pastane üzerine gider. Biz yeme üzerine de gidiyoruz. Yani karın doyurma üzerine de, fast food tarzına da gidiyoruz. Yani her şey var. Bir insan hani gideyim de bir tarafta tatlımı bir yerde yiyeyim, yemeğimi bir yerde yiyeyim olayı yok. Yani buraya geldiği zaman tabiri caizse hani 2 saatini farklı bir yerde, 2 saatini farklı bir yerde değil. 4 saatini de biz gelecek kişilerin buraya bağlıyoruz.
Burada organizasyonlara ev sahipliği yapıyor musunuz?
Yapıyoruz doğum günü, yani nişan olaylarını yapıyoruz. Yani yeni olduğumuz için şimdi her türlü şeylere kısmetse atlayacağız. Zaten şu an 2 tane doğum günü yaptık. 2 tane de yani büyük çaplı doğum günü. Normal şartlarda ufaklardan yaptık.
Evet.
Büyük çaplı organizasyon olaraktan yaptık.
Harika. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Yani kısmetse büyümek, daha da büyümek, daha da büyümek.
Zaten baktığımızda 4 tane işletmeye ev sahipliği yapıyoruz değil mi? Umarım daha da çoğalır bunlar. Peki burada kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Şimdi şu an bizim burada yan taraf çiğ köfteyle 10 kişilik istihdam olayımız var. Hani şu an personel eksikliğimiz de var. Onları da gidermeye çalışıyoruz. Malum okullar devam ettiği için part-time çalışan kişiler arıyoruz.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.